Evet arkadaşlar, İzmir'in en güzel bölgelerinden biri olan şu bölgeyi Yeşilyurt, Güzelyalı, efendim kaleye kadar komple görüntülüyoruz. Karabağlar tarafı. Yıllar önce eskiden pazar yeri olan yere şöyle bir gökdelen dikmişler. Gördüğünüz gibi. Eskiden orası güzel bir pazar yeriydi. Efendim aktarma alanıydı. Garajdı. Şimdi ise yerine koskoca blok gökdelen dikilmiş. İnşaat halidir. Vinç gördüğünüz gibi. Tam karşısında manzaramız teleferik görünmektedir. 10 numara bir teleferiğimiz var. Şöyle çevirdiğimizde İnciraltı bahçeler arasına doğru olan bölgemizi görüyoruz. Evet arkadaşlar, İzmir'in sahile en yakın bölgelerinden yakın olan balıkçıların ve gördüğünüz gibi denize manzara yaşayanların hayalleri, evleri. Şekil budur arkadaşlar. Cümleten iyi günler.